Suriye'ye karşı sert tutumda Amerika'yı bile geride bırakan Ankara, sınırda askeri tatbikat yapıyor. İskenderun 39. Mekanize Piyade Tugay Komutanlığı'nda başlayan Yıldırım 2011 Seferberlik Tatbikatı devam ediyor. Tatbikata 730 yedek asker de çağrıldı. Basının tatbikatı görüntülemesine izin verilmiyor. Kışla içerisinde devam eden tatbikat kapsamında seferberlik sırasında görev alacak olan sivillerin kışlaya sivil araçlarla getirilerek seferberlik sırasında neler yapacakları anlatılıyor. Amanos Dağları'nın eteğinde kurulu bulunan kışladaki tatbikatı pazar günü Hatay'a gelecek olan Başbakan Erdoğan'ın da izlemesi bekleniyor. 13 Ekim'de sona erecek tatbikatta yedek askerlik sisteminin denenmesi ve bu askerlerin savaşa hazırlık kabiliyeti deneniyor.
في كل مدينة، في كل بلدة، في كل قرية.
Türkiye'nin Suriye sınırında tatbikat yapıyor olması Suriye'ye bir mesaj gibi değerlendiriliyor.
Türk Silahlı Kuvvetleri unsurlarının Irak'ın kuzeyinden.
Öte yandan mecliste hükümete sınır ötesi operasyon yetkisi veren tezkerenin görüşülmesi sırasında ilginç bir konu gündeme geldi.
Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir.
AKP, CHP ve MHP milletvekillerinin oylarıyla kabul edilen tezkerenin görüşülmesi sırasında söz alan MHP Iğdır Milletvekili Sinan Oğan ve CHP Tunceli Milletvekili Hüseyin Aygün, hükümetin bu sınır ötesi harekat yetkisini Suriye'ye karşı kullanmasından endişe duyduklarını söyledi.
Daha önce de tezkere verildi ama hükümet hala kara harekatını yapabilmiş değil. Ayrıca bugün Suriye sınırında bir tatbikat başlamış durumdadır. Ümit ediyorum ki bu tezkereyle veyahut da herhangi bir provokasyonla Türkiye Suriye'ye girmez. Çünkü Batı'da böyle bir algı vardır. Batı'da Türkiye'nin Suriye'ye gireceği şeklinde bir algı vardır ve Türkiye'nin hiçbir şekilde Suriye'deki iç olaylara müdahil olmaması lazım. Bizim Suriye'de bir işimiz yok. Bizim işimiz Irak'ta. Hükümet bu tezkereyi alıp Irak'ta gereğini mutlaka yerine getirmelidir.
Türkiye'nin içinde ve dışında bu sınır ötesi hareket tezkeresinin Suriye'ye dönük bir hazırlığın ön adımı olduğu yönündeki endişeleri gidermeyi düşünüyor musunuz?